Renk olarak güzel.
Feridun abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Maç bitti. Yalnız enteresanı.
Bitti mi maç? Ne maçı izlettiriyorsun bize? Ya hiçbir şey izleyemiyorum ben seninle ya.
<laughs> Niye?
<clears throat> Hemen yayına girelim. Maçın 4-5 dakikası gitti.
Ama öyle. Hazırlığı yapıyoruz. Ben izliyorum. Son bölümü ben izledim.
Neyse.
90 artı 4'ün, yani 90 artı işte 4'ün içerisindeyiz. Fenerbahçe 5. golü arıyor. Yani 90 artı 4'te bile Fenerbahçe 5 bulmak için uğraştı.
Ya biz görmüyoruz tabii onları, hiç göremeyeceğiz yani. Evet. Baskısını sürdürüyor. Evet.
İkinci yarıda bir gol geldi. Abi maçın adamı kimdi? Szymański mi?
Şimdi Szymański abicim.
Değil mi?
Szymański ve takım ve taraftar. Fenerbahçe taraftarı bugün döndü. Şunu anladılar. Biz takımımızın iyi oynamasını istiyorsak bu coşkuyu sahaya, o sinerjiyi vermemiz lazım dediler ve bugün Fenerbahçe taraftarı o sinerjiyi sahaya verdi. Bunu tetikleyen sebeplerden birkaçı da şu. Bir kere Fred Miret başka bir seviye. Yani Fred'le
Bu arada abi hemen hızlı hızlı gidelim. Öyle hızlı hızlı soracağım. Bence doğru değişikliklerdi.
tabii ya, dinlendirme, yormama, üst üste iki tane maç oynuyor.
Mert Hakan girdi, iş yaptı. Batshuayi 4. golün pasını verdi. Tabii.
Rize ve Tırnava maçlarından önce oyuncuları yormama. Ama burada şurada bak net bir şey var.
Buyur abi.
Fenerbahçe'nin bu sezon yaptığı en iyi transferlerin hepsi iş görecek ve iyi işler yapacak isimler. Özellikle Bekao'su, Djiku'su, Djiku'nun bugün attığı gol de dahil olmak üzere. Tadic'i görüyorsun değil mi? Bazen sahada hiç görmüyorsun. Ne yapıyor ya bu diyorsun filan. Geliyor iki tane asist yapıyor.
İki golde net.
Yani net payı var.
Ya o Batshuayi'ye çıkardı.
Kafayı kaldırıyor. Batshuayi'nin indirdiğini görüyorsun.
Batshuayi'ye çıkardı. Ya Batshuayi'nin Szymański'ye yaptığı asistin başlangıcı oradan geldi abi zaten.
Tabii. Evet. Şimdi tabii Fenerbahçe'nin yaptığı en iyi transferlerden ikisi Szymański ile Fred. Ve bu isimleri aslında rakibinizle ikiniz de aynı isimlere gittiniz. Galatasaray'da gitti, Fenerbahçe'de gitti ve doğru bir hamle olduğunu gösterdiler. Fred'le Szymański'yi aldılar. Ya Fred'in daha geçmiş yıllarda dopingle ilgili bilgilerinin verilmesi filan sonrasında alıyorsunuz filanlar eleştiriler gayet normal.
O Shakhtar'da oynarken Fenerbahçe'ye karşı meselesi.
Sen kulüp olarak bunu da yanlış yaptın. En başta yanlış yaptın. Doğru mu? Birileri söylüyor, genç çocuklar yapıyor, sonra başına iş alıyorsun böyle yani, anladın mı? Burada bir şey aramanın bir anlamı yoktu. Bugün akşamı değerlendirirken şöyle düşündüm ben. Bıraktım notlarımı bir kenara. Szymański ve Fred'in transferleri doğru. Bugün şunun mesajını verdi Fenerbahçe. Futbol takımı İsmail Kartal kulübede bütün oyuncular. Öncelikle bir, Fenerbahçe taraftarı izleyici olmaktan çıktı. Tam bir eski Fenerbahçe taraftarı haline büründü. Yani bunu Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın yaptığını artık Fenerbahçe'de tribünlerine yapmaya başladı. Bu sinerji sahaya yansıdı. İki, İsmail Hoca ha bugün gider ha yarın gider. Şunu yanlış oynatıyor, bunu yanlış oynatacak. Yıldızlarla arası iyi olmayacak. İşte hep didişecek, şu bu falan filan derken bu eleştiriye ben de girdim. Neden girdim? Ankara Gücü'nü çalıştırırken hoca şöyle eleştiriye girdim derken dost sohbetlerinde girdim. Yayınlarda değil belki. Ama Ankara Gücü'ndeyken İsmail Hoca bazı sıkıntılar yaşadı. Onları da bir gün radarda anlatırız.
Olur.
Ama İsmail Hoca çok değişti, çok farklılaştı, çok başka adam oldu. Tamam mı? Bunda eşinin de büyük faydası var. Aynı zamanda aile olarak da çok eleştirildikleri halde bak gayet güzel, Allah yardım ediyor. Başarılılar. Çalışıyor, çalışmasının karşılığında emeğini alıyor. Samandıra'da vakit geçiriyor. Hayatı orada artık. Büyüteceği çocuğu da yok artık hocanın. Küçük çocuğu da olmadığı için artık mis gibi Samandıra'da bütün hayatını Fenerbahçe'ye adadı. Çünkü Sayın Ali Koç İsmail Kartal'a olan güvenini orada gösterdi. Şimdi ne dedik? Taraftar döndü. Bir. İki, İsmail Kartal'a bugüne kadar eleştiri yapan sevgili kardeşim Ümit Özat. Bak sana buradan sesleniyorum. Arada arıyorsun, sağ ol. Konuşuyoruz birlikte. Ben de arıyorum seni, konuşuyoruz. Sohbetlerinde iyisin. Evet, haklı olduğun yerler var. Canın sıkılıyor filan ama bu takımı artık eleştirmeyin. Eleştireceğiniz yerleri futbol olarak eleştirin. Böyle ince ince göndermeler yapmayın. Serhat, Akın, sen de yıllarca bizim yanımızdaydın. Kaç tane fotoğrafının girmemesi için çabaladık. Kaç tane konuda sana destek olduk. Fenerbahçe'nin sayesinde Fenerbahçe formasını giyip tarihin izlerinde yer aldı. Fenerbahçe'nin kaptanıydı Ümit Özat. Fenerbahçe'nin Yıldızlar Topluluğu'nun formasında, eşofmanında ismi görüntüsü olmadı. İçerlersin tabii. Biraz da bu tarafından da bakmak lazım. Ama sen bunu kin haline getirip, ben de sorunlar yaşadım yıllarca Sayın Aziz Yıldırım'la, Fenerbahçe'yle. Yani ben de yaşadım. Yaptığım haberlerle üzülenler, sıkılanlar, bana sallayanlar oldu, olmadı değil. Ama biz o günkü şartlarda o gün olanları söyledik. Mesleki ahlakla çabaladık, çalıştık. Tamam mı? Aynı şekilde de devam ediyoruz. Zannediyorlar ki radarda Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'da olanları söylemeyeceğiz. Ya da oralarda gazetecilik yapan arkadaşların yaptıkları hataları söylemeyeceğiz. Onları da söyleyeceğiz. Kusura bakmayacak hiç kimse. Şimdi ne dedik? Tribünler döndü. Seyircilikten geçti taraftarlığa. İsmail Hoca sınıfı tamamıyla artık bugün geçmiştir. Geçmiş olsun. O tempo.
Neden abi? Neden abi böyle diyorsun?
Şöyle oyuncuların kendisine olan güvenini gördük.
Oyuncu değişikliklerine kimsenin ağzının burnunun yamulmadığını gördük. Sahada Szymański'nin bir topa çıkışından sonra 60 metre koştu.
İki tane savunmaya yardım var abi.
İki savunmada da ikisi de bütün takım kaleci Livakovic de dahil olmak hepsi üstüne gitti.
Tabii. Tabii.
Bu takım olmaktır. Bu içerideki sevginin yansımasıdır, açığa çıkmasıdır.
Şimdi şöyle diyebilirler abi. Ya buralarda çok abartılıyor mesela. Denebilir.
Ya eleştireceğimiz maçlar da olacak.
Sen mesela şu açıdan abi bunu şu açıdan açmak istedim. Sen çünkü yıllarca Fenerbahçe'yi takip ettin, yazdın, birçok haber yaptın.
Tabii.
Dolayısıyla takım olgusuna dair mesela bunun önemli olduğunu düşünüyorsun. Az önce söylediğin şeyin.
Bak.
Bugün ortaya çıkan <coughs> noktalardan birinin bu olduğunu vurgulayarak.
Tabii. Kesinlikle.
Doğru mu abi?
Biraz evvel yayın öncesinde de sana anlattık. Yani birlikte konuştuğumuzda sen de yol veriyorsun, gösteriyorsun bize ama hakikaten öyle. Ciddi söylüyorum. Bak hep sezon başı kamplarında şöyle haberler yapar gazeteciler. Çok iyi çalıştı Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş. Çok iyi çalıştılar, muazzam işte kameralarla izlendi, o yaptı, bu yaptı, hoca bunu yaptı, kanlarını aldı, şunu yaptı filan. Bunlar hep olur. Olmaz şeyler değil. Sezon başı kamplarında değerlendirmeler %90, ben 35 yıldır bunları bilirim, 37 yıldır, anladın mı? Hep böyle yapılmıştır. Sonrasında başlar. Sonrasında bazı oyuncular forma giyemedikçe santfor kendinden önceki santforu eleştirir. Mesela yerliler bunu çok yapardı geçmişte. Önünde bir yabancı oynuyorsa yerli santfor hemen arkadan iç çevirirdi mesela. Öbürü sağ bek, öbür yabancı oynuyorsa yabancıyı eleştirir. Hataların, eksiklerini çok piyasaya çıkmasını ister, onu yok etmeye çalışırdı. Şimdi burada bir denge kurmuş İsmail Hoca. Fred'ini de oynatıyor, Crespo'sunu da küstürmüyor, İsmail'ini de kullanıyor. Yerli statüsünden dolayı sorunları var, onları da çözmeye çalışıyor. Ferdi bu takımın kesinlikle büyük çimentosu olduğunu tekrar tekrar gösteriyor. Sola koyuyorsun, sol tarafı uçuruyor. Sağa koyuyorsun, sağ tarafı uçuruyor.
Sağ tarafı keza aynı şekilde, evet.
Anladın mı? Önüne geleni yapıyor. Şimdi taraftarla da bütünleştiğinde Fenerbahçe bambaşka bir seviyeye çıkacak. O coşkuyu Szymański bugünkü yaptığı hareketle gösterdi.
Bunlar şampiyonluk alametleri midir?
Yok, daha çok erken. Yapmayın aman. Yok, bunlar değil. Bak daha bugün bile hakem kaç tane sarı kart gösterdi. Hiçbirinde kimse tatmin değil.
Şöyle oraya geleceğim. Ya da değinelim mi? Değinelim mi?
Zorbay hocamızın yaptığı
Bence orada net olan çok hakemin çok haklı olduğu bir nokta var. Oosterwolde'nin sarı kartı.
yok.
Net bir sarı kart o.
Tabii sarı kart sarı kart.
O net bir sarı kart.
Şimdi
İrfan pozisyonunda İrfan döndü, Allah belanı versin dedi hakeme.
çok kolay çıkıyor şimdi kartlar insanların.
Orada hakem görmedi çünkü İrfan'a bir faul vardı.
Evet.
Adam yüzüne vurdu.
Evet.
Szymański'nin pozisyonu önce bir koldan çekme, sonra ikili mücadele.
Yok, sonra formayı çekiyor.
Orada bir o da tartışıldı. Şimdi bir de bu sarı kartlar meselesi.
Şimdi neden insanlar isyan ediyor kartlara?
Evet.
İşte Aydın senin dediğin gibi bize çok çabuk kart çıkartıyorsun diyorlar.
Buyur abi.
Çok hızlı kart. Hep bize, hep bize. Geçen maç 8 tane sarı kart gösterdiler mesela Alanya maçında. Doğru mu? Civciv. Şimdi 7 bu maçta dünya kadar yine sarı kart.
Yani hak etmemiş mi sarı kartı? Hak etmiş. Göstermeyecek mi? Gösterecek kardeşim. Problem yok. Szymański çekiyor. Szymański de biliyor sarı kart yiyeceğini. Arkadan hakemin Zorbay'ın gördüğü, Zorbay Hoca'nın gördüğünü görüyor.
Sonra bıraktı. Bir koluna müdahalesi vardı.
Tabii hem çekiyor, formayı çekiyor.
Sonra bıraktı.
Kimse görmüyor onu. Yani İrfan bu profesyonellikte hocanın görmeyeceği şekilde niye sert yapıyorsun yani orada, anladın mı? Haklısın, haksız duruma düşmek bu işte. Ben öyle düşünüyorum.
Ama bu arada orada tabii yan hakem, bu arada İstanbul Başakşehirli oyuncuya sarı kart vermesi lazım. Niye? Çünkü kolu doğrudan yüzüne geliyor abi.
Evet.
Çünkü biliyorsun yüze gelen.
Evet.
Şimdi orada dördüncü hakem de var. Pozisyon oluyor. Adam da kalkıyor o sinir harbiyle bunu söylüyor. Bunu söylersen kartı verirler.
Ya şimdi Çağdaş Hoca çok güzel bir söyle yakaladım bir yeri.
Bunu söylersen kartı verirler ama o noktaya nasıl geliyorsun? Buyur abi.
Vallahi muhteşem bir adamsın sen. O ne ses diyorlar sana?
Estağfurullah.
Dış ses. İç ses mi?
Dış ses. Dış ses, iç ses bilmiyorum abi işte dış ses.
İç ses mi? Neyse.
Bazen senin iç sesin oluyorum.
Kalbimizin sesi.
Aynen.
Çağdaş Atan bir şey söyledi o gün Başakşehir Galatasaray maçında. Hatırlıyor musunuz?
Ne dedi abi? Çok şey söyledi.
Ne dedi biliyor musun?
Söyle abi.
Ümit Öztürk hakem, dördüncü hakem yanıma geldi. %100 penaltı olduğunu söyledi dedi. Ya sen burnunun dibindeki pozisyonları göremiyordun. Oradan 50 metreden nereden gördün kardeşim de %100 penaltı diyorsun. Kerem'in pozisyonunda.
Doğru.
Neden Ümit Öztürk? İşte sonra bunlar birleşince size olan eleştiriler inanılmaz boyutlara geliyor.
Artıyor.
İnanç ve güven size kalmıyor. Ümit Öztürk, kusura bakma sevgili hocam. Ama sen bunu yaparsan, fotoğraf çektirirsen hocayla onunla bununla olmaz. Ya nereden nereye geliyor diyecekler ama mevzu bu. Yani Fenerbahçe mevzu bahis olduğunda kartlar çat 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 çıkıyor. Gösterilmesin mi gösterilsin. Gösterilen 3 kartla bende sıkıntı yok. Ama İrfan orada sıkıntıyı görmüş. Ondan öncesinde yardımcı hakem önce uyar, dirsek vardı. Şu de bu de, ondan sonra işi çöz.
Şöyle abi. Geçen aslında iki maçta da şöyle bir durum var. Alanya maçında Dzeko'nun sarı kart gördüğü pozisyon.
Ya onu da tetikleyen hakem.
Şimdi adama arkadan geliyor, şarjı yapıyor, devam ediyor. Efecan geliyor. Hakem orada doğru zamanda müdahaleyi yapmadığı için o da çileden çıkıyor. Bir hareket yapıyor, sarıyı görüyor. Yani hakem koruyacak da aynı zamanda.
Ya Çeko bırakmış oyunu zaten.
Yani emin olacak daha doğrusu.
Tabii. Emin olacaksın. Dediğim %100 doğru. Ama sen orada Alanya maçında Efecan'ın öncesinde bırakmış oyunu. Efecan hala topla oynayıp Çeko da arkası dönük olduğu için görmüyor.
Ama ne olursa olsun oyuncu sinirinde bir izleyenimiz de yazmış.
Yani bunları profesyonelce, evet.
Kontrol etmeli. Çünkü döndün bak ağzını okuyor çünkü. Yani Allah belanı versin.
Evet. Oradan da uyarıyorlar da. Bazen sen daha çok dikkat edeceksin. Ben hani Tadic'in bir pozisyonunu anlatmıştım ya, hatırlıyor musun? Çetnik Selam hikayesinde olanı.
Evet.
Sen bu oyuncuyla ilgili sen eğer şunu düşünüyorsan karşı tarafla savaşım da savaş olarak görüyorlar. Kusura bakmasınlar, bu kullanmak istemediğim bir kelime.
Ama söyleyenler var biliyorsun abi.
Ama böyle düşünüyorlar. Şimdi sen bunların bütün önlemini alacaksın. O zaman rakibine karşı Tamam mı? Açık vermeyeceksin. Koz vermeyeceksin. Diyeceksin ki Tadiç bak bizim bu ülkemizde Boşnaklar da yaşıyor. Şu kadar insan da var falan filan. Bir yemek yiyeceksin, güzel bir yemek. Ne olur diyeceksin. Bizi temsil ederken temsil noktamızda bu tip hareketlerden biraz uzak kalalım. Çünkü alırlar, senin de moralin bozulur. Bizim de moralimiz bozulur. Takım olarak dengemiz bozulur. Bunları yapmayalım dersin en başta ama daha. Transfer olduktan sonra, daha antrenmana çıkmadan.
Bütün planlamayı yapar.
Bunları planlamak lazım.
Daha doğrusu riskleri sıfıra indirirsin.
Evet.
Ulaşacak sorunları.
O zaman kimse gık demez sana.
Peki. Erol Yalçın demiş ki Süper Chat ağzına sağlık abi. Sene Hacı İsmail hocamın senesi demiş. Valla Hacı İsmail Hoca oldu ya artık.
Acı İsmail. <laughs> Vallahi şimdi 13 mi oldu?
Hacı İsmail Kartal.
13'te 13.
13-13.
Böyle batıl inançları olanlar vardır. 13 mi 13 falan filan. Onlar hikaye.
Ama abi bak son iki maçtır ben her maç Fenerbahçe'nin oyunu en önemli konu bence bu.
Üstüne koyarak gidiyor.
Şimdi diyorlardı ki az önce sen söyledin işte Serhat Akın bazen diyor ki ya kazanıyoruz işte o yok, o yok, o yok, o yok.
Evet.
Var artık oturuyor.
Ya Serhat, Ümit birazcık hakikaten şimdi ben şunu beklerdim.
Bak üstüne koyarak bence oyun olarak gidiyor abi.
Mesela bir bakalım mı ne olur? Şimdi canlı canlı ben bu Twitter'a girmiyorum da Ümit'i takip ediyorum, Ümit Özat'ı.
Buyur abi.
Bir bakalım Ümit Özat ne demiş. Şimdi bakalım. Hani şeyden dolayı söylüyorum. Onların da bir programı varmış. Sözde futbol diye Fenerbahçe Başakşehir arasında falan filan falan filan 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 maçla ilgili hiç yorum yapmamış.
Falan falan.
Bak. Bak. Buna da ifrit oluyorum. İşler kötü gidince şak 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 çakıyorsunuz. Tamam mı? Bizim İbrahim Seten de öyle mesela. Lan versene hadi bak bugün Fener mutlu. Geçen yazdı. Fenerbahçe iyi oynuyor dedi. Değil mi? Aa dedi iyi oynuyor. Hakkını verdi. Ya hak ettiği zaman hakkını vermekten çekinmeyin. Elinizi korkak alıştırmayın.
Sen
Yapmayın. Serhat Akın. Dur Serhat'a da bakalım.
şimdi böyle dedin ya abi. Bak bu da bir radar durumu.
Serhat'a da bakalım.
Bence şöyle yapalım.
Yok yok. Serhat'a da bakalım. Bir dakika.
Bak maçlardan sonra kim ne yazdı diye bir ekrana getirelim biz o zaman onları ya.
Serhat. Bence onu yapın. Bak Serhat Akın.
Vallahi bak çok acayip bir şey açtın abi.
Şimdi hadi yayına bekliyorum filan filan diyor. Bir insan iyi niyetlidir ya da değildir. Zorbay Küçük'e söylüyor. Şimdi hedef aldığı hakem olmuş. Szymański Bey işte budur takım ruhu. İlk yarı Fenerbahçe'nin performansını nasıl buldunuz diyor, taraftara soruyor ki yayında konuşabilsin. O da güzel çünkü bazen eksik kalıyor.
Tamam etkileşim yaratıyor.
Etkileşimden bunlardan da para kazanıyorlarmış anladığım kadarıyla herkes. Ama yani bak hiç iki cümle böyle uzun uzadıya hani İsmail Hoca bunu 100 maç kazansa da 200 maç kazansa da falan da filan da ne oldu? Serhat yapmayın arkadaş. Yani bunu Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon için de yapmayın. Kimseyi irite etme hakkına kimse sahip değil. Formasını giydiniz. Formasına saygı gösterin. Bir dönem temsil ettiniz. Size bu kulüpler, 100 küsür yıllık kulüpler, 118-120 yıllık kulüpler size kapılarını açtı. Temsil noktasında o armayı taşıttı. Bu sayede milli takımlara gittiniz. Bu sayede çok ciddi paralar kazandınız. Lütfen kulüplerinize saygılı olun. Çünkü ya o kulüplerin temsil noktasındasınız sadece. Gelip geçici insanlarız hepimiz.
O gün temsil noktasında doğru temsil ettiğine inanıyorsan bugün de aynı şekilde temsil edeceksin. 3 kuruşluk böyle internet, sosyal medyada 8-10 tane şeyi olup da öyle böyle yazanlar, bir tanesi beni denize atmış, ondan sonra denizden çıkartmış, bir de dövmüş. Onu yazmış bir tane. Bir tanesi atmış bana bizim çocuklardan da. Yani ne gerek var? Çok hayal dünya çok iyi maşallah da. Ne gerek var? Beni gelsen döv. Bir döv ya. Gelsin birisi dövsün yani. <laughs> İş mi yani bu? Dövsen mutlu mu olacaksın? Ben TRT'den kovulduğumda mutlu mu oldunuz ya? Ben namussuzluk yapmadım ki mesleğime. Bunca yıl 37 yıl. Hadi bir tanesi çıksın. Şansal Büyüka, Halil Özer, Serdar Ali Çelikler bir tanesi çıksın. Hadi bir tanesi desin namussuzluk yapmıştır bu. Hadi desinler. Ekmeğimizden işimizden başkasına bakmadık. Adaletten kopmadık. Adaletten kopmayız. Bak Haluk, Gökhan Fenerbahçe taraftarını irite ediyorlardı. Onlara da söylüyorum. Buradan da söylüyorum. Yapmayın arkadaş. İyi habercisiniz. Geçmişinizde gazeteciliğiniz iyi. Bu durumlar irite ediyor. Parmak, marmak bilmem. Ne oldu bak. Parmak yapan adam bugün çıkar asistini yapar mı? Golünü atar mı? Mutsuz muydu? Yok. Szymański ne yaptı? 60 metre koştu. Koştular, hepsi üstüne geldiler.
2-2 koşu aynı zamanda yani.
Fenerbahçe taraftarı bunu istiyor. Siz sahada bu mücadeleyi gösterirsiniz. O Fenerbahçe taraftarı size coşkuyla gelir.
Ya doğru.
Anladın mı?
Doğru.
Kanatlarını açarlar. Her şartta, her koşulda sizi korurlar.
En beğendiğin Fenerbahçe der misin?
Kimi?
Yani 13 maç 13-13 yaptı ya.
Evet.
En beğendiğin oyun bu.
Ama günden güne bak sen çok güzel söyledin. Tuğlaları üst üste koya koya gidiyor.
Abi çıkıyor.
Şu Alanya maçını başka değerlendirirsin.
Hakikaten öyle yani.
Bir önceki Avrupa maçında ismini söyleyemedim <laughs> takımın.
Abi bugün
Benim arkadaşım Nordsjælland'ın maçında başka bir kadro vardı.
Nordsjælland.
Başka bir anlayış vardı. Ne anlayışı vardı? Temaslı oyunu oynayabilecek, diri kalabilecek. Ya şimdi İsmail Hoca düşünmüş bunu. Bunu neden kimse anlatmıyor mesela? Temaslı oyunun içinde Danimarka takımını izlemiş belli ki hoca.
Ya ama şöyle oluyor.
Merkezi kapattı.
Ama şöyle oluyor o zaman da abi. Ya tabii zaten bunu yapacaktın oluyor.
Ya olur mu? Olmaz. Hoca düşünmüş, kadrosunu ona göre çıkartmış. Şimdi önde baskı yapamaz Çeko'yla Tadiç'le diyorsun. Ya bugün 20 dakika buldozer gibi ezdi dedik. Oğulcan Akçe diye bir kardeşim var. Onu okuyorum zaman zaman. Futbolu çok iyi bildiğine inanıyorum. Tebrik de ediyorum onu. Çok önemli konulara giriyor. Dili de aynı eski gazeteciler gibi. Bizim dönemimizin büyük gazetecileri gibi. Hakikaten tebrik ediyorum onu.
Sen gösterdin.
Neydi adı?
Silindir gibi. Silindir gibi.
Oğulcan, soyadını söyleyemedim.
Akçı olması lazım.
Akçen herhalde. Bak müthiş. Tamam mı? Oyunu güzel anlatıyor. Anlatırken de dili güzel dönüyor. Şimdi futbolu bazısı çok başka anlatır. Abdülkerim Durmaz gelir bizim Abdülkerim Hoca. Başka anlatır, keyifli anlatır, eğlenirsin, şudur budur. Bir başkası Rıdvan Dilmen başka anlatır. Tamam, 3'e takar, 4'e takar, 5'e takar. Hayal kurar çünkü. Hoca yapamadı. Bazen iyi oyuncular yapamıyor kardeşim. Hacı da yapamadı, Rıdvan da yapamadı, Oğuz Çetin de yapamadı.
Tabii.
Hiçbiri yapamadı. Her şeyi bekleyemez. Belki Alex de yapamayacak günün birinde. Şimdi İsmail Kartal çalışıyor, çabalıyor. Dilerdik ki, isterdik ki boşta kaldığı dönemlerde keşke yabancı dilini geliştirebilseydi.
Belki de yaptı hoca. Bilmiyoruz.
Yok. Yani bizim kadar işte yani.
Anladım.
Anladın mı? Daha iyi olmasını sağlayabilirdi ama bu yaşlardan sonra bizim o seviyelerde olmamız kolay olmuyor. Yani İsmail Hoca onda bunda olmuyor. Anladın mı?
Abi şöyle, İsmail Hoca çok iyi bir Fenerbahçe bırakmıştı bence.
Ama evet.
O şeye, Jesus'a iyi bir Fenerbahçe bırakmıştı.
Evet. Zaçlı Crespo'lu orta saha.
Doğru. Ve bence bıraktığı yerden hoca yeni bir takım toparladı ve yoluna devam ediyor.
Ama yönetimde şunun mesajını bir alsın arkadaş ya. Fenerbahçe'nin yönetimi şu mesajı alsın. Yani iyi takım iyi oyuncularla oynar. İyi futbol iyi oyuncularla oynar.
Tabii.
100 yıldır söylüyoruz bunu. Yani evet.
Şimdi bu Tadic'le ilgili mesela bir izlenimimiz yazmış. Diyor ki çok topa bastı, öyle yaptı, böyle yaptı. Ya o bence Fenerbahçe sadece bir oyuncu almadı. Yani büyük bir tecrübe de aldı aynı zamanda ve o tecrübeyi yok saymamak lazım.
Tabii oyun
Yani adamın özelliklerini bazen topa basacak, bazen oyunu belki yavaşlatacak. Ama doğru zamanda doğru yerde abi. Bugün iki tane top attı. Final.
ne istiyorsun?
Finalde ne oldu? 2 gol.
Yani sevgili kardeşim yazan niye öyle dedi onu ben anlamadım.
Şöyle çok fazla bence <clears throat> abi beğenmemezlik hali genel olarak böyle bir iklim var galiba.
Yani ya tabii ki eskisi gibi ya her şeyde var ama sadece futbolda yok ki.
Çok fazla var niyeyse. İşte onu söylüyorum. Ya abi ben Tadic'i izlerken mesela ben futbolcu olsam Feridun abi, top Tadic'e gittiği zaman rahatlarım biliyor musun?
Hayatımızın her alanında beğenmemezlik var. Evet.
Aynı takımda mesela. Benim takım arkadaşım top Tadic'e gitti, bir nefes alırım ben.
Abi niye nefes alırsın? Çünkü oyunu tutar. Rakibi kendine çeker. Çektikten sonra o topu istediği gibi tam yerine gönderir.
Atar.
E sen daha ne isteyeceksin? Bunu yapsın yeter.
Doğru.
Yani bazı oyuncuları bazı oyuncularla karşılaştırdığı zaman üzülüyorum ben. Alex'i hiç kimseyle karşılaştıramazsınız. Hacı'yı kimseyle karşılaştıramazsınız. Tadic'i karşılaştıramayız. Çeko tamam, Piot Santrfor karşılaştıracağım bir sürü oyuncu var. İbrahimovic var, o var, bu var. Bir sürü adam var. Hani karşılaştırırsın.
Doğru.
Ama Çeko da belirli bir yere gelmiş bir adam değil mi?
Tabii.
Seviyesi bambaşka. Avrupa'dan birçok oyuncu Çeko'nun hala 37 yaşında muazzam oyun çıkarttığını söylüyorlar. Fenerbahçe'de geçirdiği haftalarda. Aydın. Yani bugün Fenerbahçeler mutlu. Hocası mutlu. Takım mutlu. Oyuncu grubu birbirine kenetlenmiş. Ta İsmail ortadan koştu geldi. 60 metre koşup topu rakibinin tabii.
Bence en önemlisi abi yükselerek giden bir Fenerbahçe var.
Ya Başakşehir niye bu hale geldiği de konuşmak lazım.
Yani orası fizik olarak abi.
Sana söyleyeyim. Bak şimdi. Hiç kimse kusura bakmasın.
Buyur abi.
Belözoğlucular var ya, Emre Belözoğlucular.
Evet.
Fenerbahçe futbol takımına 65 milyon euro Zarar verdi. Ali Koç Sayın Başkan bunları dile getirmiyor. Niye getirmiyor ben onu anlamıyorum. Ya arkadaşlar.
Orada da şey diyordu bu Sayın Başkan.
Yok yok.
Sonuçta kulübün başkanı benim.
Bak beni dinle. Hayır hayır hayır.
Ben onay verdim. Çünkü oraya gittiği zaman onu da bağlayan bir durum.
Tamam. Güvenirsin, inanırsın, hata yaparsın ama bir insanda bu hatasını da biraz dile getirecek. 65 milyon euro enkaz bıraktı. Ve 65 milyon euronun yanında bir tane oyuncusu kalmadı takımda aldırdığı o seneye dair. Son dakikada da Sivas maçında şampiyonluğu kaçırdı. Sen bir sus başkan deyip de gittiği seneden bahsediyorum. Soyunma odasında. Başkanı sen sus bir başkan diyebilecek cesareti buluyor kendinde. Geçen gün Başakşehir'den ayrılma süreci. Bak Başakşehir'in toparlanma şansı yok. Çok ciddi sıkıntılar çeker. Çağdaş çok büyük acılar çeker. Bir yerde toparlar mı bilemiyorum ama bugün yine takımını iki tane oyuncusunun arkasına aldı. Yandı. Onlar şimdi vır vır burada vır vır. Futbolcuyla uğraşmak zordur. Kendisi daha iyi bilir. Arkasından her türlü işi çevirirler. Bak enkaz Başakşehir'de de enkaz. Yani Emre Belözoğlu'nu şey yaptılar. Fenerbahçe'nin efsanesi falan yaptı bir grup Fenerbahçe taraftarı. Ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın arkadaş. Olmaz. İşini yapsın. Çok çabuk paraşütle indi geldi. Hop hoca oldu. Hop sportif. Ne oluyor ya? Ya bir gidin. Bak Mehmet Topal yapıyor. 2 senedir Mehmet Topal'dan ses seda duyan var mı?
Yok.
Yok. Gitti Valencia'ya. Gitti başka takıma. 2 tane profesyonel adam tuttu. Onlarla çalışma yaptı. Analizler yaptı. Takım nasıl kurulur, nasıl inşa edilir çalıştı, çabaladı. Altyapılardaki genç oyuncuların ne olduğunu, Kuntz'un başarısı gibi. Kuntz gitti kız takımının başında bilmem ne oldu. Sonra döndü. Dediler ki sana gel şunu verelim, bunu verelim. Sonra döndü. U21'de şampiyon oldu. Sonra biz milli takım başına getirdik Kuntz'u. Düşün yani. Onun gibi büyük şansla filan. Öyle olmaz her şey. Ya sen sinirine hakim olamayan bir insansın. Soyunma odasında oyuncularla yaşadıkları. Bak bunları anlatırız bir gün. Senin radarında madarında, radar programımızda.
Olur. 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 Olur.
Yani takım arkadaşlarında, hoca arkadaşlarında yaşadıkların, tribündeki taraftarla localardaki yaşadıkların sorunlar. Yani bunlar olmuyor işte. Bak sonra hep böyle aşağı düşüyorsun. Dışarıda milyon tane insana yardım eder. Milyon tane. Omzuna dokun, tanımasın. Benim şöyle bir sıkıntım var, yardım. Hemen eder. Böyle de bir insanoğlu. Ama kardeşim sahaya girdiği zaman antrenman sahası, soyunma odası, maç sahası, zemin, kulübe falan filan, basın toplantısı, yanlış negatif bir cümle duysun, bambaşka seviyeye geçiyor. Hani sabır? Yok. İşte bak verdin tahribat. Fenerbahçe, Ali Koç'a belki de 2 senesini, 3 senesini yok etti. O bir 6 senesini eleştiriyoruz ya, 5 senesini. O 5 senesinin 2 senesini Emre Belözoğlu çaldı. Bir senesini Comolli çaldı.
Ne oldu? Ama hata ne? Patronun. Bitti. Herkes faturayı ona keser. Güvenmeyecek, inanmayacaksın en iyilerini. Bugün ne yaptın? Çok güvendin, çok sevdin İsmail Kartal'a. Getirttirdin, oturtturdun. İnandın. Ola bak buna kabulüm. Ama Emre Erol Hoca'yı filan şeyden yok, bilgiçten bulmuş. Bilgisayar sistem, işte yapay zeka filan. Olur mu? Bak İsmail Kartal gönlünü Fenerbahçe'ye vermiş. Mücadele eden bir adam. Takımı koşullanmasa o sene şampiyon olacak. Mahmut Uslu, Aziz Yıldırım birebir şahidi. Hep birlikte yaptılar her şeyi. Birlikte bir şeyleri yapınca oluyor.
Doğru.
Senin uyumun akıl olarak, kafa olarak ne oldu?
Bir şey olmadı abi.
Akıl olarak hazır olduğun, sevdiğin bir insanla çalışınca başkan da rahat. Sevdiği ve inandığını düşündüğü bir başkanla çalışan hoca da rahat. Takım sahada rahat. Ödemelerde sorun yok. Mücadele var. Şu sosyal medyaya takmasalar sahadaki takım gayet de iyi oynuyor. Mücadele de ediyor. Yerine çıkarttığın oyuncu da oynuyor.
Doğru.
Yani takımdaşlık, takımdaşlık, birbirini koruyan oyuncular falan derken o Szymański'nin 60 metre koşuşundan sonrakine oyuncuların koşması, Livakovic'in gelip orada hala Livakovic mesela soğumuş olduğu halde her topta ön tarafına, ön tandemine sağlam güç veriyor, moral veriyor, yerinde duruyor.
Şey o... Tabii. Doğru yaptı abi. Doğru söylüyorsun.
Adam iyi. Şimdi bunlar iyiyken bunları da lütfen eski futbolcular da söylesinler, dile getirsinler. Söylesinler, övün övün. Korkmayın yani. Sıkıntı olmaz. Övsünler. Övmeyi hak ediyor. Eleştireceğin gün hoca yanlış bir değişiklik yapar. Bir oyuncu sürekli keser, sorun yaşar. Samandıra'da bir sorun yaşar, bilgisi sızar. Söyleyin kardeşim. Söyleyin. Bunları söyleyin. Olanın biteni söyleyin. Ama olmadık şeyleri çok bilmiş gibi sanki hocalık yaptılar bilmem ne. Anladın mı? Yorumcu da oldular şimdi ya. Neymiş efendim? 30 maçtaki 40 maçta kazansa hoca hoca değil. Neye göre değil ya? Sebebini söyle, anlat bakalım ya. Hadi çok inandın, güvendin kendi futbol bilgine. Ya bir anlat bakalım nasıl olacak. Ne dediğini biz de anlayalım ya. Ya biz de senin yolundan gidelim. Arkadaş Serhat yapma güzel arkadaşım.
Peki.
Sen çok yollardan geçtin. O yolların bir kısmına biz şahidiz. Lütfen.
Sonuç itibariyle tamamlarken abi noktalayacağım. Sonrasında basın toplantı başlayacak çünkü.
Fenerbahçe üstüne koya koya gidiyor kardeşim. Takılacağı yerler de olacak. Başakşehir evet moral motivasyonu çökmüş. Evet ilk 20 dakikada kamyon ezmiş gibi oldu. Artık zaten 2-0 olunca artık sonra 3'e yürüyünce iş yani kağıt helva gibi dağıldı Başakşehir'e.
İşi bitirdi. Tabii tabii.
Hocası iki tane oyuncu değişikliklerinde hata yaptı. Bugün Szymański'yi de gördük. Fred'i de gördük. Çeko'yu da gördük. Batshuayi girdi. Güzel pasını da verdi.
Valla bugün hani aksayan bir şey var mıydı abi Fener'de?
Tadiç de yaptı.
Bence yoktu.
Tribünler yerindeydi.
Her şey evet.
Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğinde güzel bir yemek çıkıyor.
Doğru.
Tuzu da tamam, salçası da tamam, her şeyi tamam.
Peki bakalım İsmail Hoca ne söyleyecek?
Onu da izleyelim.
Tahmin ediyorum yaklaşık bir yarım saat sonra süre doluyor çünkü. Onun bir yasal süresi var.
Ne?
Basın toplantısını.
O İsmail Hoca'nın basın toplantısında böyle yarım saat sonra veriliyor.
Onun bir süresi var abi. Maç bitiminden 1 saat 75 dakika, takriben 75 dakika sonra verilebiliyor.
Basın toplantıları var.
Tabii kurallar gereği, yayıncı kuruluş kuralları gereği kameraman arkadaşımız orada.
Tamam, bilmiyorduk, öğrendik. Yayıncı kuruluş kural kural koya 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 koya.
Hep koy abi, hep koy. Çok vallahi çok zor.
Yani bu kadar kural.
Ama çalışmaya devam ediyoruz. Kameraman arkadaşımız da orada.
Peki.
Tahmin ediyorum 20-25 dakika kadar sonra basın toplantıları biter, ardından da İsmail Kartal ne diyecek? İzleyenlerimize Sansürsüz Futbol'da paylaşırız. Abi teşekkürler. Pazar görüşürüz.
Bak eksik yok demeyelim Fenerbahçe'de. Her şey %100 tam demeyelim.
Ay şu açıdan sordum. Yani bugün benim gördüğüm her şey abi.
Bugün futbol bugün alkış hak ediyor.
Evet, onu söylüyorum.
Alanya maçında o kadar tempolu oynamasına göre eleştirdik. Son dakikada bir Altay'la bir gol yesen 1-1 bitecek mesela dedik, değil mi?
İstediği doğru. Bugün 4-0 abi, 4-0 90 artı 5'te golü arıyorsa, 5'i arıyorsa bu takım abi demek ki buradan keyif alıyor artık.
Rize maçı arıyorsa tamamdır.
Oturmuş.
Bundan sonra da keyif alacak. Bugün tribünle de birleşti.
Doğru.
Tribünle de tam yani pantolon, gömlek, kravat gibi oldu artık. Tamamdır. Demek ki taraftar da desteğini sonuna kadar gösterecek.
Peki. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Pazar görüşürüz.
Chatmet yok muydu?
Vardı, gelenleri okudum. Bazı sorular da geldi aynı zamanda. Onları da böyle toparlayarak
Aralardan aynen. Tamam. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
yönlendirdim sana.
Herkese sevgi, saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Pazar görüşürüz abi. Hoşça kal.
Ne? Pazar mı?
Pazar görüşürüz.
Ha. Pazar ne var?
Rize maçı var.
Ha, Rize maçı.
Fenerbahçe Rize maçı var.
Ha, sonra Tırnava maçı. Ha.
Evet, ondan sonraki hafta. Bugün Perşembe abi, hafta içi olunca olur.
Saygılar. Ben burada yatayım. Bir yatak yorgan getir oturayım şöyle.
Şu yan tarafa bir şey yaparız. Bir de ufak bir duş ayarlayayım.
İyi hadi öptüm. Hadi iyi geceler. Hadi saygılar.
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
Haydi.